Peki anne. Peki anne, tamam görüşürüz hadi. Peki kızım, görüşürüz. Tamam görüşürüz anne, hadi. Bay bay. Annem de iki saat bir gidemedi ya. Lafa tuttu beni. Acaba sınıfa yeni kişiler gelmiş midir? Neyse gideceğiz, göreceğiz şimdi. Oley! Sanırım bugün Elizabeth gelmeyecek. Ne güzel sırada tek başıma oturup defterlerimi her yere koyabileceğim. Merhaba kızlar. Merhaba Ceylin. Sınıfa yeni biri falan gelir mi sizce? Ben geleceğini düşünmüyorum. Ben de düşünmüyorum. Yani olabilir de olmayabilir de. Neyse ben sırama geçeyim. Yalnız kızlar, haberiniz var mı? Neyden haberimiz olacak? Mehmet hala gelmedi. Okulun ilk gününden gelmeyecek mi acaba? Kimse Mehmet'in neden gelmediğini merak etmiyor mu? Aslında benim aklıma hiç gelmedi Mehmet. Boş verin kızlar. Hem gelirse ne olur, gelmezse ne olur. Aynen, çok kafana takma sen de. Tamam. Selam kızlar. Ya of ya. Ben de ne güzel bugün gelmeyecek sanıyordum. Gerekmeyen defterlerimi bile sıraya koydum. Öf Elizabeth, niye geldin ki ya? Hoş geldin Elizabeth. Hoş buldum. Ha kızlar, hatırlamışken bakın ben ne aldım. Ne aldın? Aa, çok güzelmiş. Hayırlı olsun. Teşekkürler. Zaten buna ne paralar verdik. Ne kadardı? doksan iki bin lira. Yine de ısrar ettim, aldılar ama. Hmm, neyse. Kanka kenara kaysana. Şey, ben de oturacağım. Ya kanka bugün buraya tek başıma ben otursam lütfen ne olur. Hmm, peki sen bilirsin. Eğer Mehmet gelmeyecekse ben şu boş sıraya oturabilirim. Zaten çok da iyi görüyorum. Tamam kanka, çok teşekkürler. Allah'ım inşallah Mehmet gelmez. Allah'ım inşallah Mehmet gelmez. E o zaman ben şuraya oturayım. Acaba okulun ilk günü nasıl geçer? Hayırlı olsun. Lol ben gerçekten çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Kızlar, ben siz ne konuşuyorsunuz siz? Normal. Belki sizle ilgili beraber
Elizabeth gelirse beraber beraber
Çocuklar,
ödevleri
ödevleri
çocuklar, çocuklar, herkes yerine geçsin.
düşünüyorum. Olur. Hih, hoca gelmiş. Hoca bunu görmesin hemen alır.
Lütfen yiyecek, içecek ve telefonlarınızı kaldırın. Ayrıca telefonlarınızı sessize alın. Peki öğretmenim. Öf, hemen şunları da kaldırayım. Tamam. Sınıfımıza yeni gelen biri yok. Yerler, yani yer değiştirme olabilir mi bilmiyorum. Kızım kulaklığını çıkarır mısın? Peki hocam, çıkardım. Evet, yoklama alacağım. Asel. Burada. Juliet. Burada. Elizabeth. Burada. Mehmet. Mehmet. Mehmet gelmedi hocam. Peki. Asena. Ceylin. Burada. Peki. Bir Mehmet gelmemiş o zaman. O da okulun ilk gününden neden gelmediyse. Neyse, şunu şuraya koyalım. Evet. Dersimiz resim. Resim defterlerinizi açtığınızı umuyorum. Derse geçelim isterseniz. Alo. Kimsiniz?
Pardon hocam, dersinizi mi bölüyorum?
Yok, derse başlıyordum tam da.
Şey hocam, ben Mehmet'in babasıyım da. Biz taşındık, bu yüzden başka okula gidiyor. Deme fırsatı da olmadı. Pardon, dersinizi de böldüm.
Peki. Tamam o zaman.
Yani demeye fırsat olmadı, üzgünüm.
Sorun yok. Peki.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Arkadaşlar video atmaya geri dönüyoruz. Şimdi biliyorsunuz okullar da açıldı. Biraz fazla ödev geliyor. Ee, çekmek zor oluyor. Pazar günleri yetiştirmeye çalışacağım. Artık pazar günü atacağım. Cumartesi atıyordum. Cumartesi artık atamayacağım. Bu yüzden pazar günleri atacağım. Bazı pazarları atamayabilirim. Çok üzgünüm. Bazen yetiştiremeyebiliriz. Umarım sorun olmaz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.